Bir şey var. Siz herhangi bir hocanın yanında ilim aldınız mı? Hangi hocanın yanından aldınız?
Yok, ben ben kendi kendime meraktan öğrendim. Allah da bana yardım etti. Bu hale geldim. Allah herkese yardım ediyor. Yüce Allah Ankebut Suresi altmış dokuzuncu ayette diyor ki bu yola gelenlere biz yollarımızı açacağız. Gelirse açar, gelmezse açmaz. Herkes kendi kaderini kendi eliyle çiziyor. İsra on üç, insanın tercihi insanın kaderidir. İsra on dört sonuçtur.
Şimdi kimsenin yanında size böyle ders falan.
İnsanın... Yok yok asla ben Arapça bile bilmiyorum ama cahil değilim. Dinimi iyi biliyorum. Arapça bilenden daha iyi biliyorum maşallah.
Yani geriden mi araştırıyorsunuz?
Çok okudum.
Yani geriden okuyorsunuz.
Çok okuyorum, çok çok. Her kaynak okuyorum.
Yani ya
Hem bilim, hem ilim. Araştırıyorum. Ha da okuyorum, ha da okuyorum. وَعْبُدْ رَبَّكَ hatta yâtiyeke yakın Hicri doksan dokuzuncu ayet söylüyor Yüce Allah. Ölünceye kadar e, Allah'ı Rab, Rab kabul etmekle mükellef olundunuz. Biz bu sorumluluğu kabul ettik. Araf yüz yetmiş ikiye göre ruhlar aleminde Allah'a vermiş olduğumuz sözü ahde vefa gösterdik. Müslüman olduk, teslim olduk. Mümin olup Kur'an'ı yaşamaya çalışıyoruz. İman edip de e, bize kare notu hediye veriliyor. Ey iman eden, iman eden diyor Allah. E, imanınızı güncelleyin. Te, e, şey yapın, teslimiyetinizi tazeleyin diyor. İmanınızı ta-, tazeleyin. Biz o şekilde mücadele ediyoruz. Yani kendi bünyemden ne devletçi, ne IŞİD, ne P K K, ne tarikat, ne cemaat bir yere mensup değilim.
Allah sizden razı olsun.
Sık düşüncem yok. Vasatım, Bakara yüz kırk üç, Secde on altıya göre hareket ediyorum. Dengeli gitmeye çalışıyorum.
Hocam sizin talebeleriniz falan hani kimse bir şey yapıyor mu?
Var, var.
Nasıl bu?
Var, ben kimseyi kandırmıyorum.
Nasıl? Yani kandırmıyor deyince de ona Kur'an-ı Kerim'i öğretiyorsunuz.
Şimdi şu şekilde söyleyeyim kardeş. Yok yok, yol gösteriyorum, bilim, ilimi anlatıyorum. Hayattan yol iş yapmaya çalışıyorum. Yani çünkü şu var, yani insana biraz korkma, ürkme var maalesef bizim toplumda.
Ha.
Şimdi kandırmacalık da çok. Hazreti Ali ne diyor? Allah'a karşı saf ol, insana karşı kurnaz ol. Çünkü insana karşı saf olursa senin zaafına faydalanırlar.
Evet, aynen öyle yapıyorlar.
Kandırabilirler. Çünkü Hazreti Ömer ne diyor? Kimsenin sarığına, cübbesine, namazına, Kur'an okuyuşuna aldanma. Yani o Kur'an'ı yaşamıyorsa seni kandırabilir. Çünkü Allah'a yaramayan kula hiç yaramaz. Hazreti Ali diyor Allah'a karşı saf ol. Çünkü Allah'a karşı kurnazlık para etmez. Allah insanın kulunun zaafından faydalanmaz. Ee, böyle olmamız lazım.
Yani
Şimdi biz, e, biz e, ticarete pazarlık niçin yapıyoruz? Kandırılmamak için. Ticarette sünnet, pazarlık sünnet şundandır, kandırmamak içindir. Peygamberimiz diyor Müslüman aldatmaz, aldatılmaz da. Peygamberimiz diyor ki Müslüman zulmedime etmez, bırakmazsa kendisine zulmedilsin. Efendimiz ne diyor? Mümin bir delikte iki kere sığmaz. Müslümanlarda ilmi siyaset yok. İlmi siyaset parti değildir ha. Uyanıklık, strateji, taktik, strateji bu yok. Bir de çok fazla koyun gibi oluyoruz. Bu da iyi değil. Bu da iyi değil.
akıllı olmak lazım yani.
Tabii kurnaz olmazsa kandırılırız. Hani buna dikkat etmemiz lazım. Bizim kitabımız Kur'an. Her türlü ilim Kur'an'da var. Bak ilmi siyaset hangi ayette var? Yusuf yetmiş altıncı ayetinde.
Evet.
Allah ne diyor? Yusuf'un ilmi siyasetinde ne diyor? Her bilenin üzerinde bir bilen vardır diyor.
İsra seksen beşte
Hocam peki şimdi senin zamanın olmadığı için ben de kısa kısa sormak istiyorum. Şimdi siz diyorsun ya Müslümanlar ne aldansın ne de aldanır, kurnaz olması lazım.
kurnaz olması lazım Müslümanlar.
Şimdi bizim değil, bizim Müslümanlar genelde yani siyas siyasetçi özellikle e, yani dini kullanarak veya başka bir şey kullanarak bizi hemen kandırılıyoruz.
Çok fazla saftırlar.
Yani biz bunlara şimdi tabii biz bunu neyine dikkat etmemiz lazım?
Ama bizim de kabahatimiz var ha.
Yani halk onun neyine çok yani hemen deşifre edecek.
Şimdi kardeşim bak, bir partiler, partiler Müslümanları böldü, parçaladı, yuttu. Partiden uzak duracağız abi. Ben tekfircilik yapmıyorum. Partiler hiçbir zaman Müslümanlara fayda sağlamadı. Şu anki meclis ne diyor? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bu Allah'ın ilahlığını insana veriyor. Biz bunlara karşı bu odur. Ben tekfircilik yapmıyorum ama bu maalesef acı gerçek, işin acı gerçeği oraya doğru gidiyor. Dikkatli olmamız lazım. Küfürü aşikar olanı tekfir ederim. Tevbe seksen, Tevbe yüz on üç, yüz on dört. Küfürü aşikar olmayanı zamana bırakırım. Ya baskı altındadır, ya dini kullanıp münafıklık yapıyor diyelim. Ben bile sık gitmiyorum, sık mantık gitmiyorum. Biraz da vasat dengeli gitmeye çalışıyorum. Tekfiri kolay kolay yapmam, açık olan bir insan dese ki ben Allah'ın şeriatına karşıyım, dinine karşıyım, tekfir ederim o insanı. Ama Allah'ın dinini acaba hem demokrasi hem İslam gel git yapıyorsa bu adam ya baskı altındadır, gücü yetmiyor. Çünkü şeriatı getirmeye gücü yetiyorsa, getirmese kafir olur. Ama gücü yetmiyorsa kafir olmaz. Hak da şeriatı yaşayacak, hak e, dini yaşayacak. Yüce Allah Ra'd on birinci ayette ne diyor? Bir toplum kendini düzeltsin önce. Kendini düzeltmese ben o toplumu düzeltmem. Bütün suçu kalkıp ülkeyi yönetene atmaktan ziyade
Ben şöyle dön de işim böyle evet.
bütün suçu kalkıp ülkeyi yönetene Yüce Allah Azze ve Celle Müzzemmil ve Müddessir suresini iyi okuyun.
Hocam bu tarafa döner. Evet.
İlk inen surelerdendir. Ne diyor? Ey Muhammed, önce kendini düzelt kendini. Halk kendini düzeltecek, Allah da o halka yardım edecek. İnsana kendini düzeltmiyor ki. Bütün işi gücü devlet başkanına bırakıyor. Olmaz. Sen dini yaşayacaksın, Allah da sana yardım edecek. Efendimiz ne diyor? Siz nasıl iseniz öyle yönetirsiniz. Biz iyi insanlar olmuş olsaydı başımızdaki de iyi olmuştu. Demek bize bir problem var. Biz önce kendimizi düzelteceğiz, kendimizi. Biz kendimizi düzelteceğiz. Allah da bize yardım edecek, bize bir yol çıkış açacak. Ayeti okudum ya, Ankebut altmış dokuz. Bu yola gelenlere biz yolumuzu açacağız. Biz daha vasat, dengeli, dikkatli gidersek Allah bize yardım eder. Önce kendimizden başlayacağız. Sonra ailemiz, akrabalarımız, en sonunda bütün insanlık. Zaten Allah Kur'an'da bunu söylüyor yani. Hazreti Muhammed'e bütün insanlığa anlat demedi önce.
Baba.
Önce kendinden kum fenzir.
Baba.
Kendini ve yakınlarını uyar. Şuara iki yüz on dörtten on altıya sonra akrabalarını uyar.
Baba.
Sura Sebe yirmi sekizde bütün insanlara uyar. Veya En'am doksan ikide tüm insanlara uyar.
Baba.
Araf yüz elli sekiz tüm insanlara uyar.
Sana de çekeyim. Senin telefondan var.
Bu işe tedricidir. Kur'an'ın uslubu tedricidir.
Senin telefondan da çekeyim mi?
Kur'an önce tüm insanlara uyar dememiştir.
Tamam baba.
Önce kendini ve aileni, önce kendini kum feenzir, kimleri yakınlarını, Şuara iki yüz on dört iki yüz on altı akrabalarını, Sura Sebe yirmi sekiz insanları, Araf yüz elli sekiz insanları, En'am doksan iki tüm insanlığı. Bu işte tedrici geldi. Kur'an yirmi üç yılda inen Kur'an bir gecede gelmedi. Biz kalkıp yirmi üç yılda inen Kur'an'la şu anda amel etmeye kalkarsa insan kalmayacak. Mesela Tevbe suresi ayet beş. Müşrikleri gördüğünüz yerde öldürün. Bu ayet haktır ama şu anda bu ayetle amel edilmez. Çünkü şer'i devlet yok. Sen şer'i devlet olmadan, müşriklerle bir anlaşma yapmadan, müşrikler bu anlaşmayı çiğnemeden, ultimatum vermeden, belli bir dönem geçmeden öldüremezsin.
Öyle bir hakkımız yok yani insan.
Yok hak. Ayetler haktır. Ayetlerin mesela İsra seksen bir. Hak geldi, batıl zahil oldu. Şu anda dünyanın hiçbir yerinde hak yok ki. Yani Allah'ın şeriatı yok yani. O hak geldi, batıl zahil oldu demek, Allah'ın şeriatı hakim oldu, batıl yok olmaya mahkumdur demek. Allah'ın dini haktır da şu an hiçbir yerde şeriatı hakim değil. Biz kalkıp da o ayeti Peygamberimiz ne zaman okudu biliyor musunuz? Mekke'nin fethedildiği gün o ayeti okudu. Niçin Mekke'de okumadı, Mek- Mekke'de okumadı o ayeti e, niçin ilk, ilk Mekke'de okumadı, şeriat devleti kurulduktan sonra o ayeti okudu?
Geçerli olur.
Hakkı kendi iç alemimize düzenleyeceğiz, iç alemimize. Meselemiz bu.
Hocam peki
Toplum olarak dıştaki sorunlarımız içte kaynaklanıyor. Buyurun.
şimdi siz en çok hangi alimin veya ulemanın kitaplarını
Bak kardeş, Nisa elli dokuz ve Buhari hadisi. Ne diyor? Kur'an ve sünnet mutlaktır. Nisa elli dokuz Buhari hadisi. Kur'an ve sünnet mutlaktır ama ben her alimin her dediğini almam, her dediğini atmam. Kur'an ve sünnet bile söylüyor. Çok delil getiririm sana. Ee, Nahl kırk üç, Enbiya yedi, e, Yusuf suresi yüz dokuz. Bilmiyorsanız zikir alimlerine sorun. Yani Kur'an'ı iyi bilen alimlere sorun. Yani vasat vasat. Vasat gidersek bir yere varırız. Yoksa tepe taklak gideriz. Hepimiz gideriz ha. Yani şu anki devletin kanunları deccaliyettir ha. Ben bunu on bin defa söylemişim ki. Demokrasiyi kalben kabul eden iman gider. Ama başka anlarında o ruhsat, zaruri hallerde bir şey diyemem. Demokrasi bir dindir, batı bir dindir. Laiklik, sosyalizm, komünizm, kemalizm, apoizm bir dindir. İslam hak dindir. Ali İmran on dokuz, Ali İmran seksen beş. İnne dine indallah İslam. Ali İmran seksen beşte Yüce Allah ne diyor? Kim İslam'dan başka bir din ararsa ve men yebtagi gayre İslam'ı dinen felen yukbele minhu ve huve fil ahireti minel hasirin. O dil kabul edilmeyecek ve ziyana uğrayan olacaktır. Din hüküm kanun demek.
İki din olmaz, iki ilah olmaz. Allah Zümer on beşte diyor ki kendine bir ilah seç, ilah. Sen ilahın senin hayatına karışandır. Kendisine kulak verdiğin, gönlüne kendisine yer edindirdiğindir. Sen ilahın senin olmazsa olmazındır. Kırmızı çizgileri belirleyendir. Sen ilahın en çok sevdiğin, değer, önem verdiğindir. İlah Allah demek değil. İlah Allah demek olsa la hayır, la ilahe, haşa Allah hayır mı? Hayır, tabii ki hayır. Öyle değil. La ilahe, hiçbir şey ilah edemeyeceğim. Siz para olan hanımınızı ve çocuğunuzu Allah kadar Allah'tan çok severseniz para olur ilah. Delil Bakara yüz altmış beş. Kur'an'da her soruya cevap var. Bazen peygamberlere yönlendirir, bazen alimlere yönlendirir. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Baş tacısınız, hayırlı geceler.
Sadece bir şey daha zamanınız varsa, şimdi siz e, hangi alimlerin kitaplarını en çok faydalanarak okuyorsunuz?
Var var, kısa olsun. Ben, ben, ben her alimin kitabını okuyorum. Ama öncelik, ben Seyyid Kutup okurum.
Aklınıza giren yani tavsiye ettiğiniz,
Bak ben ilk, ilk okunacak kitaplar var.
işte onları ilk yani sizin.
İlk okunacak kitaplar var, en son okunacak kitaplar var.
Evet.
İlk okunacak kitapları şey, şimdi Abdülkadir Geylani Hazretleri'ne örnek vereyim. Herkes onu seviyor, beğeniyor.
Evet.
Hatta İbn Teymiye diyor ki Abdülkadir Geylani Hazretlerinin kerameti tevatürdür. Abdülkadir Geylani Hazretleri önce şeriat ilmini okudu, anladı, yaşadı, anlattı. Tasavvufa yirmi beş otuz yıl sıra girdi. Tasavvuf derindir, ilkin girmez, en son girdir. Ben önce şer'i ilimler okunması gerektiğine kanaat getiriyorum. Tasavvufi ilimleri en sona bırakacağız. Çünkü Şeyh Muhittin Arabi diyor ki şeriatı bilmeyip de tasavvufa giren zındıklaşır. İmam Gazali diyor ki ben cahil sofiler gibi önce tasavvufa girmedim. Önce şeriatı bir... Çünkü şeriat her şeyin süzgecidir. Cüneyd Bağdadi Hazretleri diyor ki kitabında diyor şeriata aykırı bilgiler tasavvufta varsa o tasavvuf atılır, alınmaz. Hatta görmüş olduğunuz rüyalar şeriata aykırıysa mutasavvuf alime diyor ki o bilgiler alınmaz. Görmüş olduğumuz rüyalar Kur'an ve sünnete aykırıysa alınmaz, şeytandan da atılır. Şeriat her şeyin süzgecidir. Şeriat demek Kur'an ve sünnet demek. Hazreti Muhammed Aleyhisselam on üç yıl Mekke'de ne yaptı? seksen altıya doksan süre on üç yıl Mekke'de indi. Sonra on yıl Medine üst yapı yirmi dört yirmi sekiz sürede ne yaptı?
Baba.
Bununla alakalı kitaplar okuyacağız.
Baba.
Ben önermiş olduğum kitaplar var.
Telefon çalıyor.
Mesela söyleyeyim. Kitaplar e, ilkin Mevdudi Kur'an'da dört tane. Mevdudi Kur'an'da dört tane. Yine Mevdudi gelin Müslüman olalım. Üçüncü kitap Mevdudi Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın hayatı ve tevhid mücadelesi Pınar Yayınlarından. Dördüncü kitap Mehmet Alagaş Tevhid ve Şirk. Beşinci kitap İbn-i Kayyim el-Cevziye Nefis Tezkiyesi. İbn-i Teymiye'nin öğrencisidir. İbn-i Kayyim el-Cevziye hem büyük bir müçtehittir hem mutasavvıf bir alimdir. Dehadır yani ilmin dehasıdır. Ee, e, altı Abdülcelil Can'dan Kur'an okurken zihne takılan ayetler. Yedinci kitapta şey öneriyorum.
Neydi aklıma gelmiyor. Ee, İsmail Yiğit'in e, Peygamberler Tarihi. Peygamberler Tarihi okuyacaksanız İsmail Yiğit'in okuyun diyor. Bu bilgi Tevrat'tan, bu bilgi Zebur'dan, İncil'den, bu bilgi yorum, bu bilgi de Kur'an'dan kaynaklanıyor. Kur'an'dan gelen bilgidir. İlk okunacak kitap var, en son okunacak kitap var. Bunları karışık okursanız kafa allak bullak olur gider.
Siz kendiniz mi araştırdınız, buldunuz?
Ha ben kendi kendime okudum kardeş. Ben ne devletçiyim, ne IŞİD, ne P K K, ne tarikat, ne cemaat.
Tabii.
Ben vasat.
Yok şimdi mesela hocalar da mesela
Hem, hem ilim, hem bilim, hem dünya ahiret. İkisini harmanlamışım. Önce şer'i ilimler, tasavvuf en son. Bunları yaşayacaksın, tasavvufa en son gireceksiniz. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Allah yolunuzu açık ve aydınlık selamete erdirsin.
Çok teşekkür ederim.
Diyeceklerim bu kadar yani.
Allah razı olsun.
Doğrular Allah'tandır, eksikler nefsimizdendir. Teşekkür ediyorum. Başka sorunuz varsa söyleyin, yoksa kapatalım.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Size hayırlı akşamlar.
Size de hayırlı geceler.
Hocam zamanınızı çok aldık.
Memnun.
Biz burada bir yemek